لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu fî muhkemi kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve ekâme salâte ve âtez zekâ ilâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ahabbul bilâdi ilallâhi mesâciduhâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Camiler ve din görevlileri, hayrın anahtarı, şerrin kilidi. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'ın mescitlerini, Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar ve inşa eder. İşte bunlar doğru yolda olmaları umulanlardır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: Beldelerin Allah'a en sevimli olan mekanları camilerdir. Aziz müminler, camiler ve mescitler Allah'ın evleridir. İslam medeniyetinin simgesidir. Şehirlerin kalbidir. Birlik ve beraberliğimizin nişanesidir. Beş vakit kıyama durduğumuz, Rabbimizin huzurunda huzur bulduğumuz mabetlerdir. Dilimizden dökülen aminlerimize, içten içe akıttığımız gözyaşlarımıza şahit olan secdegahlardır. Kıymetli Müslümanlar, hademe-i hayrat olan camilerimizde görev yapan hocalarımız ise yüce dinimiz İslam'ın hakikatlerini bizlere öğreten Nebiler yolunun varisleridir. Kur'an'ın eşsiz ilkelerini ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını aktaran hatiplerimizdir. Mümin gönüllere Kur'an'ı nakşeden, hayrukum men teallemel Kur'ane ve aleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Nebevi iltifatına mazhar olan din görevlilerimizdir. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz bir ayette şöyle buyurmaktadır. وَلَا تَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةً يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu ayeti kerimeyi kendimize şiar edindik. Öncelikli gayemiz cami merkezli bir hayatla tüm insanlığın ihyasıdır. Hocalarımız minarelerden semalara yükselen hayya alel salah, haydi namaza, hayya alel felah, haydi kurtuluşa nidasıyla tüm insanları kurtuluşa davet etmektedir. İstiklal Marşımızdaki bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli mısraları da bu amaçla ve bu ruhla dile getirilmiştir. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz El-Cami ismiyle bütün mahlukatı rahmeti ve merhametiyle nasıl kuşatıyorsa camilerimiz de ırkı, dili, rengi ve cinsiyeti ne olursa olsun bütün Müslümanları bağrına basıyor. Din görevli olarak bizleri de başta camilerimiz ve Kur'an kurslarımız olmak üzere aile ve dini rehberlik bürolarımız, gençlik merkezlerimiz gibi pek çok alanda insanlarımıza hizmet sunuyoruz. Hastanelerden KYK yurtlarına, engelli kardeşlerimizden bağımlılara, okullardan iş yerlerine kadar pek çok yerde İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını kardeşlerimize ulaştırmanın gayretindeyiz.
Kadın erkek, çocuk, genç ve yaşlı herkesin okuyabileceği dinimizi, değerlerimizi, tarihimizi ve kültürümüzü öğrenebileceği kitaplar ve dergiler yayınlanmaktadır. Dijital mecralar her zaman sizin hizmetinizdedir. Diyanet TV'ye Diyanet radyolarımız aracılığıyla dini mübini İslam'ı aziz milletimize ve tüm insanlığa anlatmanın çabası içerisindedir Diyanet Başkanlığı. Her yaştan ve her meslekten insanımıza yüce kitabımız Kur'an'ı öğretmeyi asli görev telakki ediyoruz. Dinimizi istismar etmeye, değerlerimizi yozlaştırmaya, aile yapımıza zarar vermeye çalışanlara karşı bilgiyle ve hikmetle mücadele etmenin gayreti içindeyiz. Kıymetli Müslümanlar, her yıl 1-7 Ekim tarihleri arasında Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanmaktadır. Hafta boyunca yurt içinde ve yurt dışında düzenlenen etkinliklerle camilerimizin ve din görevlilerimizin medeniyetimizdeki yeri ve önemi anlatılmaktadır. İdrak ettiğimiz haftanın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Geçmişten günümüze insanlığın manevi imarını gerçekleştiren, iyilik yolunda örnek ve önder olan din görevlilerimizden, camilerimizin inşa ve imarını gerçekleştiren hayır sahibi cemaatimizden ve ahirete irtihal edenlere Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur diliyorum. Değerli kardeşlerim, hutbeme son verirken bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. 2024 yılı hac ön kayıtları 11 Ekim tarihinde sona erecektir. İlk defa başvuru yapacak olan kardeşlerimiz E-Devlet üzerinden işlemlerini gerçekleştirebilirler. Konuyla ilgili bilgi almak isteyenler din görevlimiz kardeşlerimize il ve ilçe müftülüklerine de başvurabilirler inşallah. Umre kayıtları da devam etmektedir. Umre ibadetini yapmak isteyen kardeşlerimiz de bizlere başvurup beraberce bir umre ziyareti de yapabiliriz. Rabbim cumanızı mübarek eylesin inşallah. İbadetlerimizi makbul eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şan-ı şerefi li safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbira ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım Müslümanlara yardım eyle. Milletimizi ve devletimizi her türlü tehlikelere karşı muhafaza eyle. Ordumuzu havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle. Emniyet güçlerimize kolaylıklar nasip eyle. Bizlere dünyada da ahirette de güzellikler nasip eyle. Bizleri, anne babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Sen duaları işiten, kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle. İbadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallâhe ya'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Kötülüğü, fenalığı ve hayasızlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.